Şimdi ben bizimkileri anlattım, hemen çok hızlı bir şekilde size anlatıyorum. Gece uzanıyorum, tamam bak. Şu anda size birebir durumu açıklıyorum. Gece uzanıyorum. Şu anda bu arada bak öğlen oldu, düşünün yani. E, neden? Çünkü videoyu biz aslında gece başladık ama ben olmadan başladık. Şimdi size özet geçeceğim. Geceleyin uzanıyorum. Lune'den bana bir mesaj geliyor. Bak sarıyorum. Bayağı da konuşmuşuz bak. Sarıyorum sarıyorum geriye. Saat gece üç yirmi dört. Bak artık ne yapmış yani şey, vay bir tövbe estağfurullah. Yani aklında niye ben varım gece üç yirmi dörtte bilmiyorum ama bana şunu yazıyor. Diyor ki e, şu şey bug'ını çek abi, rütbe atlama haberim var mı ondan? Ulan biz de rank kasıyoruz şimdi mantıken. Otomatikman çok ilgimi çekti arkadaşlar. Normalde bug'la falan ilgilenmem bildiğiniz gibi. Neyle o yazmışım tam meraklı bir şekilde. Adam bana bir S S atmış, ne biliyor musun?
Ne abi?
Fatih Ligi'nde dört yüz kırk puan alıyor arkadaşlar.
Oha.
Fatih Ligi'nde bak ekrana geldi şu anda. Bana attığı S S bu bak. Hatta mesaj, mesaj, mesaj kısmı da gelsin. Bak şimdi. Bak direkt mesajı S S diyorum. Anzel'e atıyorum tamam mı? Mesajlarımızı Lune'yle. Şöyle puanlar alıyorlar diye dostlar görmüş olduğunuz S S'i atıyor. Ben de ona diyorum ki bu ne amık nasıl diyorum. İnanılmaz bu Fatih olmak çok kolay falan. dört maç terfi giriyorum. Bilerek son maçı yapmıyorlar diyor dostlar. Tamam, ben de burada jeton düşüyor. Şimdi orada son maçı yapmayınca bak burası çok karışık bu arada. Burayı nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ben burayı bizimkilere anlattım. Tamam, bizimkiler dedi ki biz zaten şu an oyun oynuyoruz. O zaman bunu yapalım. Bizimkiler terfiye getirdi dostlar. üç maç gittiler. Dördüncü maç ölüp sıfırlıyorsunuz değil mi? Dördüncü evet. Maç böyle otuz kişi varken falan. Öldüler dostlar, sıfırladılar. Baştan yaptılar, öldüler, sıfırladılar falan derken dostlar. Şimdi bak burada karışmış olabilir kafanız, tamam mı? Herkes şu anda dikkatli bir şekilde beni dinlesin. Bak ben de yüzde yüz anlamadım ama bizimkiler yüzde yüz anladı. Yani olayı bizimkiler yüzde yüz anladı. Bu nedenden dolayı yaptılar dostlar. Hatta benim şu anda hesap bak göstereyim size. Benim şu anda hesap dostlar bakın as ustası ve aynı zamanda üç tane şey terfi maçı as ustası olacak. üç tane terfi maçı oynanmış şekilde dostlar. Dördüncü kalmış. Bizimkiler gece boyunca üçe getirip sürekli sıfırladılar. üçe gelip yanlış anlatmıyorum değil mi beyler? Müdahale edin. üçe getirdiler, sıfırladılar.
Doğru. Birebir doğru abi.
Yani arkadaşlar bizim şu anda oynayacağımız maçı ilk on ikide bitirip bak ilk on ikide bitirip as ustasına yükselmemiz lazım. Tamam mı? Eğer ki bitiremezsek bu arada mahvoluruz. O ayrı mesele. Kesinlikle bitirmemiz lazım dostlar. Ve biz o maçı tamamladığımızda bizimkilerin biriktirmiş olduğu puan dostlar bir anda bana toplu bir şekilde gelecekmiş ve ben bu rankta böyle beş yüz altı yüz belki, belki siz ne kadar kasmışsınızdır sizce?
Abi dört yüz beş yüz kasmışızdır.
Abi.
dört yüz beş yüz puan bir anda alıp dostlar direkt Fatih puanına ulaşacağım yani. Öyle söyleyeyim size çünkü zaten Fatih'le arasında hesabın hiçbir şey yok. İlk yüzün sanırım puanı beş bin beş yüzlerde falan yanılmıyorsam ilk beş yüz oluyor bir de. Bizim de zaten beş bin puan öyle düşünün. Ya bir anda dostlar beş yüz puan falan alacağız. Gerçekten bu oyun